Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane gemi oyununu göstereceğim. Bütün arkadaşıma da e, ben bunu yine önceden görmüştüm. Sizden yine çok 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 özür dilerim. Şimdi ilk, ilk öncelikle bir etkinlik aşamalarına girelim şimdi. Şunu alalım. Ben yüzümü de göstereyim şöyle. Evet, şimdi etkinlik puanlarımıza şöyle bakalım. Aha, üç tane anahtar. Acaba ne çıkacak? Hmm, beş altınımız. Bir tane daha açalım. Bir ve yine yirmi beş altın. bin yüz kırk bir tane altın var zaten oyunda. Oyunda zaten bin. Yani durun bir dakika. Ben şunu şurada etkinlik aşamaları. Bakayım. otuz beş bin kadar yapmam gerekmiş ya. Tövbe tövbe. O kadar da değil ama. Şöyle bakalım. Şimdi savaş bileti. Şimdi yine geri diyelim. Deniz dedim ve bu, bu buraya baktık. Doğum günü hediyesi doğumuna da bakmıştım. Şimdi benim benim bir tane denizaltım var. C D deniz altında C D bir İskender İskender var yüz on bir S H K var beş yüz otuz üç M M. Bak. Kamuflajım zafer parıltısı. Bayrağım zafer yıldızı. Denizaltı tam, tam seksen seviyeye kadar ulaşabiliyor ama ben de ama benimki denizaltında yetmiş tane toplam toplam geliştirme me seviyesi var. Şuradan göstereyim. Bakın hemen şurada. Bakın görüyorsunuz zaten. Burada kaç tane geliştirdiğimi zaten görüyorsunuz hemen. Parmağımla gösteriyorum. Hemen şurada.
Hemen şurası. otuz beşte otuz beş. İskender'de tam otuz beşe yirmi, yirmi dört görüyorsunuz. Çok tam geliştirme seviyesi. Burada da, da yani bayağı uzun bir tane zombi var, yüz on bir S H K var diyorum. Burada da otuz beşe yirmi. Önceden tam üç tane gemi oldu zaten. Şimdi geri geri. Şuraya koyalım yeniden. Ve özel oyun. Ay özel oyun demiştim. Bir dakika. Şuraya. Şuradan ayrı. Tamam. Geri. Savaş. Ne? Geri. Buraya. Şuradan ayrı. Tamam. Şimdi Firo mu? Ne? Firo'da. What? Firo'da ayrı diyor. Firo'da ayrı diyorlar. Hmm. Oh ve şimdi. What? Tamam. Bu Firo'dan ayrı. Ayrı. Ayrı dedim. Şimdi bir yandan da evet, gerek. Hmm. Arkadaşlar durun. Ben birazcık bekleteceğim. Arkadaşlar şimdi başlattım. Çünkü sanırım teknik bir hata oluştu oyunda. Sanırım. Ondan dolayı da heh, o be sonunda bayağı bir bekletmişti oyun ya. Aa. Ben birazcık durduracağım demiştim bunun bitmesi için. Tamam. Şimdi geliyor. Hop. Şimdi şuradan ayrı dediğimde şuradan ayrılmam gerek. Ve ne? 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 Gerçekten ben bir durdurayım. Tamam, ben bir durduracağım. Arkadaşlar sonunda düzelttim.
Yani ben siz şey olmayın diye videoyu durdum. Ondan dolayı. Şimdi artık deniz altına şey yapabiliriz. Takım evim var. Şimdi her zaman böyle bir şey var. Yeş. Harita yeşil arazide kademe üç zaman on dakika. Hmm, bakalım kim kazanacak? Karşı takım mı yoksa benim takımım mı? Ben, ben şeyi kapladığım için şuraya çıkıyorum.
Starboard turn.
Artık haritanın nereye doğru gidiyor.
Stop the engines. Dive thirty degree down low. Take course one six zero.
Eğer keşke bir şeyi görmeseydim uçaklar olacak.
Starboard turn. Launching torpedoes heading toward us.
Hı?
Three two zero niner.
Benim hakkımı bildiğime göre.
Urgent flying, get us to the surface.
Artık evin birinci zamanı geldi. Evet bize
Firing
gördü.
Heading at one hundred feet.
Ama
Man down the hatches. Launching torpedoes heading toward us. Three two zero niner. Missile silo transfer target package Alpha Bravo twenty-two.
evet. Aha. Cidden bir tane
Torpedoes standing by.
Bakıyor.
Missiles are fuel and ready, sir. Launching torpedoes heading toward us. Three two zero niner. Make ready the torpedo tubes.
Sen neler
Right turn, take course one two zero.
Tamam.
Diving to one hundred feet.
Can kardeş oldu denizaltı.
Man down the hatches.
Geri çekil, geri çekil. Benim altında.
Going right.
Aşağıda gelen füzeler varsa bunlar bizi vuruyor. Onlar şey toplu
Engine stand by.
gibi
Half ahead.
gibi bir şey bulup yani ben ya bu arkadaş sıfır
Radar going up. Get ready for combat.
yapabilirim.
Forward right.
Bye.
Target enemy warship. Fire on ready. Target enemy warship.
Ve
Fire on ready. Turn right, thirty degrees. Prepare for firing. thirty degrees out. Missile silo ready for launch. Receiving coordinates. Missile silo one reporting. Missile away. One line. We're flooding quickly.
bakıyorum sonra
Launching torpedoes heading towards us. Heading two zero nine. Missile silo ready for launch. Receiving coordinates.
hiçbir şey yapamıyor. A tatıcıları yok.
Engine stand by. Missile away. Ten seconds to impact.
Ama ama şuna
Heading three four zero. Half ahead. The target has been locked. All engines full stop. Missile silo one reporting. Missile away. Missile silos are ready for launch.
hoppa.
All engines full stop. Missile silo ready for launch. Receiving coordinates. Parts are barely damaged. Launch attention. Radar reports ten seconds to impact, sir.
Olamaz. Yenilgi. Ah be. Ah. Of of. Limana geri dönüş. Şimdi videoda
Engine
otuz Power sıfır Optimum'dan değiştirme.
Oyun dondu. Ekran donuyor. No. Oyun dondu lan. Bir dakika. Bir şey baktım da. Şöyle. on ikinci dakikadayız. Şu an. Arkadaşlar hemen e, şuraya bakarsak bir dört yüz kırk bir altın oldu biliyorsunuz. Hemen şurada da bir milyon dört yüz yetmiş sekiz yüz yirmi bir tane param olduğunu görüyorsunuz. Oyun donuyor. Ne oluyor? Ne oldu lan? Tövbe tövbe. Ben şöyle bir bakayım. Denizcilik Akademisi'nde doğru. Ama kendisini kupasının içinde o çok var. Hmm. Adım yok. Bak şunlara bak, şunlara. Bir de burada da başka bir yerden olanlar var. Evet. Neyse. Ha, tamam şimdi. on dört dakika oldu. İki dakika daha ekledim. Ya niye hep bu oyun donup duruyor? Hmm. Oluşturma. Bir tane. Her oyuna başlayınca da ya bir milyonum, bir milyonun bir tane sayısıyla başlıyorsun.
Bu arada ben bunu almak için kaç para harcadım biliyor musunuz oyunda? üç bin beş yüz otuz beş bin beş yüz müydü? Neyse ne ya. Ama ben bütün param gitmesin diye bir de dört bile, dört bile çıkarmak zorunda kaldım. Ya şimdi de bir milyon para. Şimdi abi ye ve böyle oyun donuyor. Oyun donması bir gitsin. Heh. Şimdi bakın abi neden sen o parayla da başka şeyler falan almadın diyorsunuz. Bakın gemiler değil. Gemi mağazasına tıklayınca gemi çıkıyor. Anladınız mı? Yani ben silahları nereden aldığımı da hatırlamıyorum. Ha teçhizattan. Oha sen bana sakın ver. üç yüz seksen yedi bin beş yüz. Çok var yok matematiği bir daha batarya. Topta bataryamızı da kadar. bin beş yüz yedi bin yedi bin. Ben şimdi biraz daha mı oynayacağım? Arkadaşlar biraz daha oynayacağım ben. Orada dedim. Şimdi ben yine bir savaşa. Abi ben her, her zaman her videoda ya yirmi, her zaman yirmi dakikadan sonrası yapıyorum. Bazı video otuz otuzda bile sayısı kadar olabiliyor. Ama siz istediğiniz kadar izleyin. Yani ama siz daha çocuksanız çok fazla izlemeyin. Büyükler de izleyin. Çok fazla izlemesin. Ben birazcık telefon bağımlısı olduğum için gözlük takıyorum. Yani siz de gözlük takmak zorunda kalmak istemiyorsanız yani fazla telefona bakmayın, bir de gözlerinize zarar görür. Ama ben de yani bir, bir benim yani geri dönüşüm var. Bir tane geri dönüşüm projem var. Yani onu da söyleyeceğim. Orada shortlarımı yayınlarım artık.
Oo, bir dakika geçmiş. Oh, neyse ben şurada şöyle ben şuraya koyayım. Heh, tamam. Ne bakalım.
Heading three four zero. Half ahead.
Oyun donuyor. İmdat. Oyun var.
Going right.
Oyunum dondu. Niye oyunum donup duruyor? Arkadaş. Oyunum donup donup duruyor ya. Aa.
Left turn. Take course zero seven zero.
Ben ya. Bu ne arkadaş? Evet, hızlanma gibi.
Starboard turn.
Aşağıya geliyor. Neyse. Burada yine böyle yol gibi olabilir ama herkes yetiştirmek Şimdi acaba şöyle
The target has been locked.
İstediği
Left turn.
Efendim
Take course zero seven zero. Take course one six zero. Full speed ahead.
ve
All engines full stop. Ahead fifteen knots.
evet.
Missile destroyed. Stop the engines. Prepare for flying. ninety degree up.
Oyunum niye dondu?
Open missile silo hatches.
Donuyor, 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 donuyor.
Prepare for launch. Engine stand by. Missile silo one three. Missile away. Diving. Half a turn.
Tövbe. Tövbe.
Heading.
Hayır, yine kaldı.
Take out water quickly.
Oh.
Fires all over the ship. We can't last long.
Oyunu dondu ve kaybetti. Gerçekten çok güzel. Hiç fark etmez. Sadece şey. Allah'ım sen beni hadi arkadaş. Niye arkadaş yapıyor? Ya bu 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 Arkadaşlar bir tane şöyle gözünüzle parmağımın parmağımın en ucundan ayırıyorum. Ben yapabildim mi bilmiyorum ama neyse. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Tabii yirmi üç Nisan da değilim. Ben dakika yirmi üç olduğundan dolayı yirmi üç Nisan kutlu olsun <laughs> dedim. Bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Açmasanız da abone olmasanız, like atmazsanız da olur. Neyse, bye.